Bir Yazar Bir Kitap'tan herkese merhaba. Bugünkü ilk kitabımız Nazmiye Demirci'ye ait olan Ben Gibi. Nazmiye Demirci, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe Bölümünü bin dokuz yüz doksan beş yılında bitirdi. Pedagojik formasyonunu lisans eğitimiyle birlikte tamamlamıştır. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik Bölümünde Cumhuriyet sonrası Türkiye'de eğitim gazeteciliği konulu çalışmasıyla tezli yüksek lisansını iki bin bir yılında tamamlamıştır. Milli Eğitim Bakanlığı Hizmet İçi Rehberlik Sertifika programlarına iki kez katıldı. Mezuniyetinden bu yana çeşitli eğitim kurumlarında rehber öğretmen olarak görev yapmıştır. Ebeveyn olmak ve çocuk eğitimi ile ilgili yazıları çeşitli internet sitelerinde yayınlanmıştır. I C F onaylı eğitim koçluğu sertifika programına katılmış, öğrencilere eğitim koçluğu yapmaktadır. Öğrencilerin kendilerini tanıyabilmelerini, hedef belirlemelerini ve belirledikleri hedeflere ulaşmak için odaklanmalarını destekleyici çeşitli koçluk araçları kullanmaktadır. Ve kitabın arka kapak yazısını sizlere paylaşıyoruz. Karadeniz'in yemyeşil bir sahil ilçesinden İstanbul'a uzanan mücadele. Yasal ama aşksız bir evlilikten doğan Başak, yasak ama coşkulu bir aşktan doğan Cemre. Kendi acıları, sırlarıyla yoğrulan hayatlar, kesişen, ayrılan, dönüşen yollar. Muhteşem bir varoluş hikayesi. Hırslar, aşklar, tutkular, tuhaf oyunlar. Ya hiçbir şey göründüğü gibi değilse, derinlere gömdüğümüz, düşündüğümüz sırlarımıza sınanma zamanı geldiyse, Nazmiye Demirci ilk romanı Ben Gibi de iki kadını odağına alarak toplum, aile ve iş hayatındaki rollerimizi, farkında olmadan yüklendiğimiz sorumlulukları teraziye koyuyor, sorguluyor, sorgulatıyor. Hayat gibi diyor kitabın arka kapak yazısında.
Kitabın seksen dördüncü sayfasından başlayarak kitaptan bir alıntı yapıyoruz. Ürkek adımlarla dar ve uzun koridorda yürürken jilemin üstünden aşağı doğru kayan naylon çorabımı düşmemesi için tutmaya çalışıyorum. Annem çorapları hep lastikli olanından alıyor. Çünkü külotlu olanlar daha pahalı. Lastikli çoraplar sıska bacaklarıma bol geliyor. Müdür odasının önünde duruyorum. Etrafta kimsenin olmadığı fırsat bilerek son bir kez daha çorabımı yukarı çekip kapıyı tıklatıyorum. İçeriden gelebilirsin sesini duyunca neden çağrıldığımı merak ederek odaya giriyorum. Müdür bey masanın önündeki bekleme koltuğunu işaret ederek oturmamı istiyor. Telefonun ahizesini kaldırıp öğrencimiz yanımda gelebilir diyor. Benim için gelecek olan şeyi tahmin etmeye çalışıyorum. Geçen ay katıldığım resim yarışması aklıma geliyor. Birinci seçildiysem ödülümü getirebilirler düşüncesi kalbimi pır pır attırıyor. Önündeki evraklarla ilgilenen müdür odadaki varlığımı unutmuş gibi. Duvardaki tablodan atamın bana baktığını görüyorum. Atam, sana verdiğim sözü tutacağım. Eğer para ödülünü kazanmışsam kitapçı Mehmet amcaya gidip önce nutuku alıp okuyacağım. Bir de kardeşlerimle bana külotlu naylon çorap alacağım. Bacağımdaki lastikli çorabı da çöpe atacağım. Kapı çalınıyor. Ödülümü almaya hazır dimdik oturmuş başımı kapıya doğru çeviriyorum. Aralanan kapıdan içeri giren kişiyi görünce hayretten dona kalıyorum. Nutuk ve külotlu çorap hayallerim suya düşüyor. Kapıdaki bir ödül mü yoksa ceza mı bilemiyorum. Müdür beyi selamlayıp yanıma yaklaşıyor, başımı okşamak istiyor. Nasıl tepki göstereceğimi bilemeden ayağa kalkıp titremeye başlıyorum. Bir güç, engel olmadığım bir kuvvet beni ona doğru çekiyor. Kafamın içinde kuyruklarını birbirine değdirmeden koşuşturan tilkilerden kurtulup bir anda ona sarılıyorum. Titremem geçiyor, içim ısınıyor. Babam diyorum. Odadaki her şey yok oluyor sanki. Yalnızca babamla ikimiz kalıyoruz. Onu bırakmaya, beline doladığım kollarımı indirmeye korkuyorum. Uzun, hem de çok uzun zamandır onun kollarına sığınmaya hasret kaldığımı anımsıyorum. Kaç hafta, kaç ay, kaç mevsim geçmişti onu görmeyeli. Belinde düğümlediğim kollarımı yavaşça çözüp çenemden tuttuğu başımı kendi yüzüne doğru çeviriyor. Benimkinden daha da yeşil gözleriyle bana bakıyor. Yüreğim yanıyor, aklım karışıyor. Beyhan'ın nerede olduğunu sorduğumda önce ne demem gerektiğini düşünüyorum. Annemle tekrar kavga etmesinden korkuyorum. Sonra bir umuda sığınmak istiyorum. Belki de benimle evimize gelir diyen iç sesimin verdiği cesaretle doğruyu söylüyorum. Bugün okula gelmedi. Annem ve ablamla birlikte çalışmak için pazara gitti.
Babamın yüzü asılıyor. Bıyığının altında belli belirsiz görünen dudakları titriyor. Ne işi var koca kadar yavruları pazarda? Duyuyor musunuz müdür bey? Bu kadın çocuklarımı ziyan edecek. Müdür bey kalın camlı gözlüklerini burnunun üzerinde düşürüyor. Gözlük çerçevesinin üstünden bakarken daha da büyüyen gözlerini babama dikiyor. Şahin Bey, çocukların yanında annelerini suçlayıcı konuşmanız doğru değil. Kadıncağız çalışıp çocuklarını okutuyor. Madem artık mahkeme izniniz de var, siz de lütfen onları ihmal etmeyin. Babamın yüzü al al oluyor, omuzları düşüyor. Elimi sıkıca tutuyor, avuçlarının teri avuçlarıma bulaşıyor. Sessizce çıkıyoruz müdür odasından. Beyhan'ı düşünüyorum, yüreğim sızlıyor. Bugün cuma pazarında yardım etme sırası bende olsaydı, şimdi babamın elini tutan o olacaktı diyor kitabın seksen dördüncü ve seksen beşinci sayfalarında Nazmiye Demirci'nin Ben Gibi isimli kitabında. Kitabın yazarı Esra Ezmeci. Kitabın ismi İz Bıraktığın Kadar Varsın. Kitap Destek Yayınları tarafından okurla buluşturuldu. Ve kitabın arka kapak yazısı. Kusursuz bir bütün için harikulade parçalar gerekir. Tıkır tıkır işleyen bir sistem ancak böyle yürür. Bir kovandaki arıları ya da devasa bir karınca yuvasını düşünün. İlişkiler de böyledir. Hiçbir şey tek başına tüm ilişkiyi ayakta tutmaya yetmez. Fırtınaya yakalanmış bir tekneye yelkenler tek başına yardımcı olamaz. Sağlam bir motor, belki devreye girmesi gereken kürekler ve güvertede teknenin seyrini sağlayan hünerli birkaç insan lazımdır. Bu bir keşif yolculuğu olacak. Yelkenlerinizi ayarlayın. Birazdan rüzgar onları şişirecek ve gitmeye korktuğunuz yabancı kıyılara sürükleneceksiniz. Korkmayın, bu yabancı topraklar aslında şimdiye dek ayak basmadığınız kendi kıyılarınız olacak. Uzman psikolog Esra Ezmeci bu kez cinsellikten çapalamaya, eril ve dişil enerjilerden iletişime iz bırakmanın ve vazgeçilmez olmanın yollarını anlatıyor. İlişkilerde cesaretin ve özgür doğanızı hissettirebilmenin fark yaratan devrimci yollarını incelikle tarif ediyor.
Tarih nice korkak insan hikayesiyle doludur ama biz hiçbirinin adını duymamışızdır. Cesur olduğunuz kadar iz bırakırsınız ve iz bıraktığınız kadar da yaşarsınız. Kitabın yazarı Eftal Keser. Kitabın ismi Çamurda Politik Çalım. Kitap Dorlion Yayınları tarafından okurla buluşturuldu. Ve kitabın arka kapak yazısı. Herkesin birbirini tanıdığı bu küçük ülkede bazıları siyaseti toplumun çıkarları için bir şeyler yapmak yerine bireylerin bir yerlere gelmesi için araç olarak kullanmayı marifet sayıyor. Siyasette biri daha tecrübeli, diğeri ise acemi olan iki kadının yolları böylesi bir çarpıklık içinde kesişirken aslında öğrenecekleri çok şey vardı. Biri kadının siyasette hak ettiği değeri görmediği bu düzende bir kadın siyasetçi olarak çok hırslı, bir yere gelme uğruna değer verdiklerini dahi göz ardı edebilecek noktadaydı. Siyasette en tepede olduğunu düşündüğü an aslında kullanılarak kaybettiğini çok geç anlayacaktı. Diğeri ise temiz düşünceler ile siyaseti sadece toplumun çıkarları için bir araç olarak görüyor ve başarılı olacağına inanıyordu. En değer verdiği kişi tarafından aldatıldığını öğrendiği an artık bir karar vermesi gerekiyordu. Bir diğer kitabımız ise Hasibe Şahoğlu'na ait olan Kod Adı Yavuz, Ergün Vehbi. Emekli Büyükelçi Hasibe Şahoğlu on Nisan bin dokuz yüz elli üç tarihinde Limasol'da doğdu. yedi yaşında bin dokuz yüz altmış üç çatışmalarını, üniversite yıllarında bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'nı yaşadı. Ankara Üniversitesi Siyasi Bilgiler Fakültesinden mezun olduktan sonra uzun yıllar Libya'da bir inşaat firmasında çalıştı. Kıbrıs'a geri döndüğünde on üç yıl boyunca Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Süt Endüstrisi Kurumu'nda işletme pazarlama sorumlusu olarak görev yaptı. Uluslararası İlişkiler alanında master yaptıktan sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'nda diplomat olarak çalışmaya başladı.
Dışişlerinde özel kalem müdürü, protokol müdürü ve İslam Konferansı Örgütü ile İlişkiler Müdürü olarak görev yaptı. İkinci katip ve baş katip olarak Bakü, Azerbaycan'da, İslamabad ve Abu Dhabi'de ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Büyükelçisi olarak görev yaptı. Emekli olduktan sonra Girne Amerikan Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Fakültesi'nde öğretim görevlisi olarak devam etti. Hasibe Şahoğlu'nun yayımlanmış kitapları Hazar'dan Esintiler, şiir, Sen Deniz Miydin Eskiden, şiir, Tuvaldeki Duygular, Anı Anlatı, Zemzem'in Kırmızı Çarşafı, roman, Were You an Ocean Before, şiir, Çıplak Gerçekler, Mücahit Anıları, Kod Adı Yavuz, Ergün Vehbi, Anı. Ve kitabın arka kapak yazısını sizlerle paylaşıyoruz. O anlattı, ben yazdım. Şimdiye kadar çeşitli televizyon programlarına çıkan, özel günlerde görüşleri alınan, hatta belgesellerde ve kitaplarda yer alan Ergün Vehbi tüm yaşamı boyunca kendinden çok yurdunu ve halkını önemsemiş, onlar için mücadele vermiştir. Kıbrıs Türk halkı Ergün Vehbi'yi dürüst, hak yemeyen, halkı için çalışan ve mitinglerde ve meclis kürsüsünde gür sesiyle doğruları konuşan bir siyasetçi olarak hatırlayacaktır. O Erenköy'de destan yazan korkusuz, mücadeleci, vatanına aşık bir mücahit olarak gençlere örnek olacaktır diyor kitabın arka kapak yazısında. Kitabın kırk ikinci sayfasından başlayarak kitaptan bir alıntı yapıyoruz. Tam iki sene kaldım Dimnedi'de. Kaç kez yazdım, çizdim, ben asker değilim, detayları bilemem, bize komutan gönderin dedim. Nihayet Kalamış Harekatı talimatını aldım. Bir ay her gece saat yirmi üçte soğukta, sıcakta, dalgada balıkçı teknesiyle açılıp açıkta ışık yakıp kapatacaksınız. Denizaltı veya gemi gelecek ve komutanı getirecekti. Her akşam Sami dayı ile sözde balığa çıktık. Rum'un tepkisi olacak mı diye bekledik. Işık yaktık, kapattık, geri döndük. Hiçbir olay olmadı ancak sonunda Kalamış Harekatı iptal edildi.
Rumlar Erenköy'deki öğrencilere yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz altmış dörtte tuzak hazırlayarak bombalı paket bıraktılar. Bunu açan Süleyman Uluçamgil şehit oldu, Hüseyin Celal ise yaralandı. Biz bunu duyunca galeyana geldik ve bir takım kararlar aldık. Rumlar B M eskortuyla bizim köyden geçerek Pirgo'ya giderlerdi. Tepkimizi göstermek için eskortu atlattık ve iki aracı ele geçirerek yedi Rum'u esir aldık. Onları eski Günebakan köyündeki yıkık evlere sakladık. Bir tanesi düğüne gidiyormuş, bağırmaya, tepki koymaya başladı, onu kırbaçladık. Birisi cebinde olan altınları topladı, hemen onun elinden aldım ve tutanak tutturdum. Yaptığımızı Ali Rıza Vuruşkan'a bildirdik. Bu arada İsveçli binbaşı Olson geldi, beni buldu, onları bırakmamı istedi. Ben de bombayı koyanları bulun, ben de esirleri bırakayım dedim. Binbaşı yüzlerce askerini alarak geldi, neredeyse köyü işgal etti. Her yerde aradılar ama Rumları bulamadılar. Biz direndik ancak bir süre sonra bize Rumları B M'ye teslim edin diye talimat geldi. Binbaşı Stefano'yu çağırdım, Günebakan köyü meydanında onları teslim ettim. Altınları ve paralarını tutanakla binbaşıya verdim. Altınların sahibi bunu bilmediği için kurtulduğu anda İngilizce ve Rumca bağırmaya başladı. Bizim onların para ve altınlarını çaldığımızı ve onları dövdüğümüzü anlatıyordu. Erenköy'de olan yarbay bir gün bize haber gönderdi. Hazırlanın, oraya geliyoruz. Panikledik çünkü artık Pirgo'da zırhlı bir hücumbot vardı. Ancak onlar denizden gelmediler. Onları İsveçli binbaşı zırhlı otomobil içerisinde gizleyerek getirmiş. Gezdiler, gördüler, incelediler durumumuzu. Durumumuz felaketti. on yedi kilometrelik alanı üç yüz kişiyle korumaya çalışıyorduk. Geri balıkçı teknesiyle gitmeyi düşünüyorlardı ama ben hücumbotu gösterdim, itiraz ettim. Yine de denemek için iki genç balıkçı istediler. Samiday'ın oğlu ve Melih diye bir gencin teknesine portakal yükledik ve açıldılar. Hücumbot hemen hareket etti, gelip gençleri alıp gittiler. Onları on sekiz gün boyunca dövmüşler, yerden yere aktarmışlar. Biz B M nezdinde çok itiraz ettik. Sonunda bir esir alıp takas yapmayı planladık. Kambo Deresi'nin oralarda bir çoban sürüsüyle bize doğru geliyordu. Yanıma bir mücahit ve Yılmaz Kabaran'ı aldım. Gizlene gizlene yanına kadar gittik. Sonra bir şok yaşadık. Meğerse çoban kadınmış. Ne yapacağımızı şaşırdık. Kadını bırakıp koyunları alalım diye düşündük ancak kadın bırakmadı. Peşimizden elinde sopa koşmaya başladı. Dönüp ona git diyoruz, gitmiyor. İnadı inat. İyi ki o arada mevzilerdeki Rumlar fark etmediler. Yoksa bizi vururlardı diyor kitabın kırk dördüncü ve kırk beşinci sayfalarında Hasibe Şahoğlu'nun kaleme aldığı Kod Adı Yavuz Ergün Vehbi isimli kitabında. Böylece hem kitabımızı hem de programımızı tamamlamış olduk. Yeniden birlikte olmak ümidiyle kitapsız kalmayın diyoruz. Hoşça kalın.